Mesela pop piyasası rap bu kadar yükselirken, yükselişe geçtiğinde rap'i bir kabullenemedi.
Hı hı. Hı hı.
Buna mesela şirketler de dahil, aslında tüm herkes dahil bir böyle bir şey oldular yani. Hani ne oluyor ya acaba falan filan gibi. Ama mesela senin bu müziği çok sevdiğini biliyoruz yani. Hani ben de bizzat biliyorum ve ilgilendiğini, dinlediğini.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
O, o zamanlar televizyonda, televizyonlarda yer verilmiyordu, radyolarda yer verilmiyordu.
Hı hı.
Ama şimdi yavaş yavaş herkes yanaşmaya başladı.
Hı hı.
İşte yer vermeye başladı. Belki istemeyerek, belki sahteden.
<chuckles> Güzel.
Ee, ya sen bu durumun mesela nasıl değerlendiriyorsun? Merak ediyorum.
Nasıl değerlendiriyorum?
Hı hı.
Bence yani dünya değişiyor, müzik değişiyor, insanlar değişiyor ve bu dönem böyle bir dönem bence.
Hı hı.
Ama asıl sorun nerede bence biliyor musun?
Hı hı. Hı hı.
Herkes birden o an ne modaysa ona geçiş yapmak istiyor. Bu çok komik duruyor bazı...
Hı.
Yok, bu geçişi yapmak isteyenler de komik duruyor. Asla isim vermeyeceğim ama müziğe hakim olan herkes çok net biliyordur ne demek istediğimi.
Hı hı.
Birden böyle